Yusuf'un soyundan gelmektesiniz. Ee, biz bunu da şu şekilde yaptık. Ee, tuvalet Tuvaletimizden aldığımız örneklerle biliyorsunuz ki e, amonyan içinde DNA da bulunuyor efendim. Biz bu e, DNA ile Hazreti Yusuf'un e, bu e, biliyorsunuz e, sergilenen halk tarafından e, görülen e, bir camın e, şeyine koyuyorlar biliyorsunuz içine. Kıl. Diyorlar. Can Kıl. Için. evet. Biz DNA'ları birleştirdik efendim ve sizin soyunuzun Hazreti Yusuf'tan geldiğini öğrendik. Bilmiyorum. Bu da ayrı bir gelişme. Ben de bir şey diyemeyeceğim. Ee, ama Hazreti Yusuf'un güzelliği dillere destan. Ben öyle biliyorum. Evet, evet biliyoruz Sayın Star. Bizim zaten kitaplarımız hep anlatıyor Hazreti Yusuf'u. Siz de gerçekten e, kaşınız, gözünüz, ağzınız, bütün e, her yeriniz gerçekten mükemmel. E, bu da kanıtlıyor zaten Sayın Star. Anladım. Çok teşekkür ediyorum. E, ben bu evet. konuda yorum yapmayacağım ama e, Kraliyet ailesinden geldiğim o netleşmiş e, işte ee, daha önce sizin gibi Amol gibi. de geliyorsa ister sizin soyunuz nasıl? Amol Hütep'ten de geliyor sizin soyunuz Sayın Star nereden kimden? Amol Hütep. yok Tutankamon dediler Tutankamon zaten da. bunlar kraliyet ailesi olduğu için Sayın Star hepsi akraba zaten e, kraliyet ailesi e, demek siz demek evet ee, Tutankamon. Evet, starım Nanda Sar Harman alır mısın? Ee, herhalde bir, ajal, bir saniye izin Bey ile yürekli genç İzak Bey ile e, konuşmamız sürüyor. konuşma bitmeden olmaz. Biliyorsunuz ben bir planlı, programlı bir şekilde program tabii yapıyorum. Ki, tabii ki, tabii ee, ki. onun için lütfen birazcık durun. Ee, ona göre evet. karar verdik kime alacağımıza karar verip ona göre alacağım. Ee, sevgili İzak e, ben de konuşmalarınız için teşekkür ediyorum ama ee, son Teşekkürler, söylediler. Teşekkürler Sayın Star. Biri bizidir. Büyük İsrail falan filan. Bu hayalleri unutun. bu Böyle bir şey olmayacak. Ee, Biz İsrail'in şu an e, sergiledikleri sayın zaten... Sayın Star e, evet özür dilerim. E, sayın sorusu Guest'te alabilir miyiz? Biraz bugün hakkında konuşmak, e, bugün hakkında konuşmak istiyorum. Bugün hakkında konuşmak istiyorum Sayın Star. Birazdan alacağım ben onu. Bir saniye durursanız birazdan alacağım ama konuşmalarınız tamam. sizde, sizde olan konuşmalarımız bitsin ondan sonra. Ee, böyle Ama konu zaman benim de kafam dağılıyor arkadaşlar. Yapmayın bunu. Evet, Özellikle kesinlikle haklısınız Ben konuşurken lütfen araya cümleler, araya, ke, araya kelimeler falan filan sokmayın. Olaylar zaten evet. karışık. Ve tek başıma benim asistanlarım yok, şuyum yok, buyum yok. Ben tek başıma şu an dünya ile ilgili sorunu çözmeye çalışıyorum ki herkes barışsın, herkes barış içinde yaşasın, herkes e, e, bu hayatta kalsın ve istediği gibi yaşasın istiyorum. Ee, onun için araya cümleler koymayın. Şu an mesela Isaac Herzog, onun hayatı bile tehlikede. Ama Isaac Herzog başbakan oldum. İşte ben şuyum, ben buyum deyip onların demelerini bize kadar iletebiliyor. Halbuki e, ben daha e, nasıl onlardan birkaç kişiyle konuştuğumda bana dediler ki dünyada 50 kişi kalacak. Bu 50 kişinin hepsi de bizim seks kölemiz olacak. Onun için Isaac Herzog... Bir tanesi sizsiniz Sayın Star. Efendim? Duyduğuma göre bir tanesi de siz e, olacakmışsınız onlar. Elbette beni hedef seçerler tabii ki kendilerine ama bu hayal alemindeler bunlar. Böyle bir şey olmaz. Kesinlikle, kesinlikle. Biz izin vermeyiz Sayın de Star de zaten. Biz olduğumuz sürece...